B T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Fenerbahçe'nin Kayseri'deki şovundan sonra Galatasaray Bodrum'da hiçbir şey oynayamıyor. İlk yarısı sıfır sıfır biten maçın son dakikalarına doğru Bodrumspor kırmızı kart görerek on kişi kaldı. Sevgili Bışar Özbey ile bu maçın ilk yarısını değerlendireceğiz. Evet Bışar, Galatasaray neden bu kadar etkisiz? Neden pozisyon üretemiyor? Neden gol beklentisi sıfır nokta on iki? Fenerbahçe milli aradan sonra bomba gibi bir giriş yaparken Galatasaray sanki tam tersine bir çöküş devrine girmiş gibi. Bu oyunu nasıl buluyorsun Bodrumspor karşısında?
Bir defa şunu söylemek lazım. Yunus orada oynamıyor. Yunus Osimhen'in yanında oynuyor. Szalai sol kanat beki komple oynuyor. Barış Alper sağ kanat beki komple oynuyor. Galatasaray şunu görmüş olduk. Davinson olmayınca arka taraftan oyun kurmakla zorlanıyor. Alanı daraltmakla çok zorlanıyor.
Evet.
Yani Galatasaray sıradan bir takım hüviyetine bürünmüş.
Davinson olmamasından bütün takımı Davinson'un yokluğu etkilemiş mi?
Tabii. Yani aslında, aslında biz hepimiz e, Osimhen'den bahsediyorduk. Osimhen'in kalitesi diyorduk ama Osimhen de bugün kendini gösteremedi. Çünkü e, kaliteli ortaları alamadı. Mertens çok fazla duran topa burnunu sokuyor. Kusura bakmasın tabirim için. Mertens'i çok severim ama yani bazı yerlerde Sara'ya bırakması gerekirken de bırakmıyor. Dolayısıyla baktığın zaman oyunun bütünlüğüne Galatasaray yani organize bir atak yaptı diyemem.
Tabii hiç yok.
Çok iyi bir şut pozisyonu var diyemem.
Yok.
Harika bir hava topu organizasyonu var diyemem. Ama Allah Galatasaray kulübünün yüzüne gülüyor herhalde ki Ege kardeşimiz saçma sapan iki tane sarı kart gördü ve şu anda Bodrumspor on kişi.
Kırmızı karttan oyun dışı.
Sakın ha size eğer birisi bu pozisyonda ikinci sarı kart verilmez diyorsa zinhar yalan söylüyor. Çünkü Ege'nin üst tarafına bakmayın. Üst tarafı böyle ama alttan darbeyi vuruyor. O da işini biliyor zaten. Bunu bilinçli yapıyor, bilerek yapıyor. Görülmez diye düşünüyor ama görüldü ve takım on kişi kaldı. Bodrum'un on kişi kalması normal. Onu söyleyelim. Burada anormal olan Galatasaray Kulübü'nün sahada olmayışı. Yani sanki Gal- biz e, e, Bodrum Galatasaray maçı izlemiyoruz da yani yanlış anlamasınlar, Bodrum Kayseri maçı izliyoruz gibi. Ya iki denk gücün mücadelesi gibi bir şey var.
Tabii çok doğru.
Bodrum'da zaman zaman atak yapıyor, hücum yapıyor. Ha verimli ataklar mı bunlar? Hayır. Ama kardeşim kusura bakma on bire bak.
Cılız.
Bak kusura bakma on bire bak.
Kaan, Metehan, Abdülkerim.
Bırak onu Samet. Senin kadronda milli forvet, e, kanat Barış'la Yunus varsa, senin kadronda Mertens varsa, Sara Torreira varsa, Muslera varsa ve dahi Osimhen varsa senin şu futbolu oynamaya hakkın yok.
sıfır nokta on iki Galatasaray'ın gol beklentisi Bışar. Toplam şutu üç.
Bak çok net konuşuyorum. Çok net konuşuyorum.
Toplam şut üç.
Şimdi böyle yıldızlı kadroların da böyle handikapları vardır. Senin kötü futbol oynamaya hakkın yok.
Doğru.
Ama bu şundan dolayı çok kritik. Bak Galatasaray çok kritik bir virajda. on kişi Bodrumspor kazanırsa kıyamet kopar.
Perişan olur ortalık.
Ama çok kötü oynadığı bu akşam galip gelirse eğer şu söylenir. Ulan en azından kötüyken de kazandık denir. Yol kazası gibi bakılır.
Tabii.
Ama her geçen dakika Bodrumspor'a direnç kazandıracaktır. Çünkü Bodrumsporlu futbolcularda şu anda şu yok kafasında. Biz maçı kazanırız yok artık.
Beraberliğe yatalım var. on kişi kaldığı için.
Şimdi bu daha sıkıntı. on bir on birde acaba maçı kazanır mıyız dediğin andan itibaren muhakkak surette orada hatalar yapabilirsin.
Tabii.
Nitekim bak Kayseri'ye umudu yokken üç iki yaptı. üç üçü umarken dört iki oldu, altıya gitti maç.
Tabii bitti ondan sonra.
Burada da aynı şey var. Şimdi Bodrum on kişiyken daha çok kapanacak. Bodrum eğer on bire on bir olsa, gol atma iştahı ve isteğiyle hareket ediyor olsa muhakkak arka tarafta açık bulacak Galatasaray.
Hı hı.
E Barış var, Yunus var, Mertens var, Osimhen var. Orada pozisyon bulur Galatasaray.
Tabii.
Golü de atar. Ama şu anda on kişi daha da kapanacaklar. Böyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla arkadaşlar Galatasaray'ın işi ikinci yarı daha zor. Sen istatistikleri oku Samet, üzerine konuşalım.
Ben bir süper chatlerim var. Süper chatlerimi okuyayım.
Lütfen.
C A A yapı yapı nedir? İşte bu kırmızı kart yapıdır demiş. Oğuz, Uğur Keskin uzun zamandır bu kadar vasat bir Galatasaray izlemedim. Ufuk Keskin hadi bakalım Bışar bu sefer adaletli olabilecek misin kırmızıda demiş. Kırmızılı, kırmızı kartın doğru olduğunu söylüyor Bışar. Ee, istatistikler ekranda. Bodrum Galatasaray toplu oynama Galatasaray yüzde altmış altı şut üç isabetli bir toplam pas iki yüz on altı rakip ceza sahasında topla buluşma on üç gol beklentisi sıfır nokta on iki. Bu sene izlediğimiz en vasat Galatasaray ilk yarısı olabilir mi? Ve hatta şunu söylüyorum sana, Young Boys maçından sonra Galatasaray'ın gol atamadığı tek ilk yarı olarak tarihe geçer mi? Geçti mi bu maç?
Zaten Galatasaray'ın alışkanlığına bak. Bu sezon e, maçı erken koparmadığı bir Hatayspor var. Evinde oynadığı galiba bir sıfırdan iki bir.
Evet.
Onun dışında Fenerbahçe deplasman ve Beşiktaş maçları dahil. Fişi erken çekti Galatasaray.
Bu sefer çekemedi.
Ve ilk yarılarda evet, maçlar hep iki sıfır üç sıfır.
Tabii anlık altı bin kişiyiz arkadaşlar.
Avrupa Tottenham dahil.
Lütfen like atalım.
Bak Tottenham'ı dahil.
Hani ilk yarıda tokatladığın takımlara Tottenham'ı da koyuyorsun.
Tabii. Çat çat yaptı.
Galatasaray, Fener'i koyuyorsun, Beşiktaş'ı koyuyorsun. Ama bugün bir Bodrumspor gerçeği var ki sahada yoksun. Şimdi bunun sorgulanması gerekiyor. Ya Galatasaray formsuz ya oyuncularda bir isteksizlik var, bir konsantrasyonsuzluk var. Şimdi istatistiklere baktığın zaman da yedi şut Bodrum'dan, üç şut Galatasaray'dan.
Galatasaray'dan.
Bu çok ciddi anlamda
Ersin Genel, rüzgara karşı oynuyoruz, normal değil mi? İkinci yarı beşlik ederiz yazmış. Ee, rüzgar bu kadar etkili olur mu bilmiyorum.
çok etkiliydi. Doğru söylüyor. Bu kardeşimiz kimse?
Kabal çare Batman demiş.
Ben de aynı fikirdeyim. Oyunun içi, oyunun içerisinde ben de aynı şeyi gördüm.
Yedekleri verelim.
altmış gibi ben bir Salah'ı Batshuayi değişikliği bekliyorum açıkçası. Maç böyle devam ederse
Hatta ya ben e, Okta, Okan e, Buruk'un yerinde olsam direkt dört dört iki, e, dört, e, çift tek forvete dönerim Bışar burada.
ya dört iki üç bire dönerim diyorsun.
dört iki üç bire dönerim. Bir oynarım, bir denerim.
Yani
Ondan sonra baktım olmuyor. Salah'ı Batshuayi değişikliği yaparım altmışa kadar.
ama orada da mesela Barış sağ önde bence bugün iyi. Eski performansı gibi iyi fizik gücü ortaya koyuyor. Ben açık
O zaman Şalai'yi çıkartıp e, yedeklerde Jelert var mı? Jelert'e denersin belki. Rakip çünkü on kişi kalmış artık.
ha Jelert'i sol beke atıp Yunus'la Barış'ı iki, iki kanada, Mertens dört iki üç bir çok doğru.
Jelert sol beki akıp Barış'ı kanatlara çekersin. Tabii.
Bak bu doğru ama şöyle düşün, on kişilik takıma iki santraforla oynamak daha rahat ve daha konforludur.
Osimhen'i saldırırsın Osimhen'e. O zaman direkt baba Batshuayi'yi kırk beşte alacaksın Şalay yerine.
Yani kırk beşte Batshuayi almayabilir. Oyunun ritmini bozmaması adına hani bir alışkanlık var, haftalardır benzer bir şey oynuyoruz.
Hı hı.
Ritmi bozmayalım, çok acele etmeyelim, sabırlı olalım. Bakın arkadaşlar, bu işin temelinde biraz da sabır var. Yani sabırlı olursan günün sonunda o sabırla, sabırla, ısrarla, ısrarla yani bir sıfıra da üç puan verecekler.
Tabii.
Yani onu unutmamak lazım. Tabii Galatasaray alıştırdı üç, her maç üç atmaya, üç atmaya, üç atmaya ama ya bu arada panik yapmaya şöyle gerek yok. Ben bu maçı biraz geçen seneki Alanyaspor deplasman maçına benzettim şu anda.
Hmm. İlk yarı sıfır sıfır.
Galatasaray geçen tabii geçen sene de Alanya'da bir de çok kötü futbol oynayarak ilk yarıyı sıfır sıfır bitirmişti. Ama Galatasaray'ın işte avantajı ne? Çok yetenekli futbolcular, olağanüstü yetenekli oyuncuları var. Yani mesela şimdi Batshuayi girse oyunda fark yaratır. Ziyech girse oyunda fark yaratır. Kerem Demirbay girse oyunda fark yaratır.
Yaratır.
Bunlar çok büyük artılardır.
Peki Nelson düşünülür mü ikinci yarı?
Yani Nelson'u için alacak?
Metehan'ın yerine.
Yok canım, Metehan'ın bir eksisi şey ben görmedim.
Ya da Kaan yerine.
Hayır hayır, hiç ikisini de ya şöyle keyiften seksenden sonra hani biz hadi e, Nelson'a da forma şansı verelim diye bakarsa alır oyunu ama şu anda oyun bu kadar kritik bir noktaya gelmişken mesela ben hocanın bugün rahat geçseydi Yusuf Demir oyunu açacağını düşünüyordum.
Hmm, denerdi diyorsun.
Ama hoca dahil herkese bir rehavet var. Ya Galatasaray'da şöyle bir hava var arkadaşlar. Biz nasılsa bu maçı alırız.
Olmuyor işte. Yani bu zaten Galatasaray'ın baş düşmanı, en birinci düşmanı Galatasaray'ın kendine, kendine rakip olması demek. Ya bu konsantrasyonsuzluk demek hemen bir down etkisi yaratır. Dolayısıyla Samet'in dediğini yapar mı ben emin değilim. Bir Jelert, sol bek, Salah'ı oyundan alması ama ben Salah'ı kesin olarak oyundan alacağını düşünüyorum. altmışa kadar böyle gider.
Sahanın en kötüsü Salah'ı diyebilir miyiz Galatasaray için Bışar?
Kesinlikle öyle.
Ya hakikaten hiç istenileni veremedi Salah'ı şu anda.
Yani e, biz Raşit etkisi yapar diyorduk ama şey etkisi, Misimovic diye isim geliyor.
Ama o da e,
Yok, Hajradinovic miydi?
Hay, Hay, Hajrovic.
Hajrovic etkisi gibi oldu yani.
Hajrovic etkisi.
Yani
Ersin Genel arkadaşlar benim yorumlarımı okunurken neden hep birileri araya giriyor? Ersin, yayınımızda anlık beş bin altı yüz kişi var. Kusura bakmıyorum arada kaynadıysa. Lütfen yayınımıza like atalım. Kanalımıza abone olalım ve bize destek olalım arkadaşlar. Galatasaray sizce ne yapmalı? Evet Bışar, sen Okan Buruk'sun. Devre arasına girdin. Ilık bir belki akşam serintili bir Bodrum akşamındasın. Belki tribünde bir çift göz seni izliyor. Neler yaparsın?
Fatih Hoca var.
Bir çift göz seni izliyor tribünde.
Fatih Hoca tribünde Fa
Taleben. Talebesini izliyor. Talebesini izliyor Okan Hoca. Hocası başında. Bakalım ne olur Bışar, sen düşün bakalım.
Fatih Hoca Fatih Hoca tribünde yalnız arkadaşlar beş bin yedi yüz kişiyiz. Like sayımız çok az. Bir de abone sayısını arttırırsak iki yüz bin aboneye doğru giden bir yolculuğumuz var. Kartel medyasına inat destek olursanız, bu yılki operasyonlara inat destek olursanız çok mutlu oluruz. Ben Samet Okan Buruk olsam bir anda boylarımız da birbirine yakın. Girerim, derim ki beyler önce bir sakin olun. Her şeyin başı sabır.
Tabii.
Topu kendi ayağınızda tutun. Hızlı atak sonuçlandırmasına gerek yok. Önde baskıdan asla vazgeçmeyin. Çünkü Volkan Hoca on kişilik kalan takımda da eğer pasla falan çıkmaya çalışırsa böyle bir iki tane hata yaparsa bir de rüzgara karşı oynayacaklar. Şu anda Galatasaray rüzgarı arkasına alacak.
Hmm.
Bu da büyük bir avantaj. Gol yeme riski daha da azalacak. Galatasaray şüphesiz ki Davinson'u arıyor. Ama önce sakin olmalarını talep ederim. Sonra altmışa kadar da oyunu ben de sabırla izlerim.
Ya Galatasaray'ın böyle maçları Davinson'suz kazanmayı öğrenmesi lazım abi.
Bak mesela
Demek yani Davinson mu bütün bu takımın işleyen ee,
ben mesela altmışa kadar altmışa kadar gol bulamazsam dört iki üç bire dönebilirim yine.
rayını bozan?
Bak şu hani oyunun sisteminde bir değişiklik yapıp alıştığım oyun hafızasına dönüp Mertens'i çıkarmadan Yunus'u belki alarak Barış Alper'i sola, Ziyech'i sağa, Osimhen'i öne, Jelert'i de sol beke.
Hmm.
Böyle bir sisteme dönebilirim oyunun içerisinde.
Ya bir altmış, ilk bir on beş yirmi dakika denemesi lazım.
Yani belki yetmişe kadar bile deneyebilirim bu, bu haliyle.
Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Ondan sonra Batsman'e oyunu alırsın, Batshuayi'yi.
Hay Batman almam ben. Ben Batshuayi ile almam.
Hmm.
dört iki üç bir ile normal oyun hafızama dönüp
Hayır, baktın tutmadı. Hala maç skor sıfır sıfır devam ediyor.
ha oyunun içinde değiştir, değiştirebilirsin tabii.
Rakip kapandı. Açamıyorsun oyunu bir türlü.
O, o şey o haliyle yani orada bir Mertens Batshuayi değişikliğiyle tekrar kenar forvette haki, yok Ziyech'i on numaraya atarsın.
Batshuayi'yi değerlendirirsin artık o saatten sonra. Belki Barış'ı sola atarsın, Ziyech'i alırsın sağ tarafa.
Benim kafamdaki plan o açıkçası.
Yani böyle bir karışık bir şey yapabilirsin ortaya.
Yani şu kadro gerçekten hiçbir şey üretemedi ya. Koskocaman kırk beş dakika ve tek üretebildiği şey rakip oyuncuya kırmızı kart çıkartabilmek.
Evet.
Onun dışında başka bir şey gösteremedi.
O da Torreira için güzel, yani tebrik etmek lazım. İyi bir sarı kart aldı Torreira.
Tabii.
Onu da orada da tebrik etmek lazım. Vallahi Galatasaray'ın işi zor. Onu söyleyeyim.
Süper chatlerim var. Sterk of Leon, zemin çok kötü. Yunus ve Galatasaraylılar çok top kaybetti. Tolun and Belma Özersan, Yunus çıksın kenarda kendi kendine çalım atsın. Bışar tişörtünün rengi gibi oynuyoruz. <laughs> Kırmızı doğru. Bışar oğluma T R ve E U'dan menajer referee edermişim. Sterk of Leon, zemin çok kötü. Yunus ve Galatasaraylılar çok top kaybetti. İki çeti üst üste atmış. Bu arada Miraç teşekkür ederiz. Sen bizim Miraç mısın bilmiyorum ama e, teşekkür ederiz e, desteklerin için. Bronz gruba hoş geldin. Evet Bışar, ikinci yarının başına Galatasaray nasıl başlamalı? E, neleri yapmalı? İlk altmış dakika ya ilk on beş dakikasına ya dakika altmışa kadar rakibi boğup skora ulaşmalı.
Baskılı,
altmıştan sonra gelecek her golü atamadığın her dakika bir çığ gibi büyüyecektir.
baskılı, boğmalı. Yunus sağa doğru kaydıkça o bireysel yeteneklerinden doğaçlama kullandığı sezon başındaki formundan uzaklaşıyor. Yunus sağa doğru kaymamalı. Biraz Osimhen sağ tarafta, Yunus sol tarafta gibi olmalı.
Hmm.
Tamam mı? Bu bir. İkincisi, Yunus e, o kanat beki oy, oynama, hani şöyle kanat bek gibi, kanat oy, sol kanadı komple kullanıyor gibi oynayıp içeriye doğru evrildiği zaman, devrildiği zaman daha kıymetli bir oyuncu haline geliyor.
Hı hı.
Şu anda çok sıradanlaştı.
Tabii.
Yani üç beş ikinin iki santraforundan biri olduğu zaman bir de üstelik Osimhen'i sola atıyor, kendi sağa gidiyor. Sanki sağ oyuncu Barış da üst üste çok biniyorlar. Ya da saçma sapan bir şey var orada. Yunus ya sola çok biniyor ya sağa çok biniyor. Yani o koridoru kullanmak yerine evet
Tabii o koridoru hiç kullanamadı mesela Yunus bugün. Ve Yunus bazen şut çekmesi gereken noktalar hiç şut çekmedi Bışar. O kadar da pozisyon da geldi önüne.
işte
Çekmedi. Normalde çekiyor. Mermi gibi de çeker.
bak Yunus'un şunu anlaması lazım. Kaleyi karşıdan gördüğü her yerde çok tehlikeli bir oyuncu.
Yapıştıracaksın abi.
Çok tehlikeli bir oyuncu. Ayakları çok iyi, çok iyi vuruyor topa ve orada verdiği paslar da yine hani finalden önceki paslar oluyor.
Hı hı.
Çok kıymetli bu. Yunus kendini bitirir böyle sağa doğru kendini atarsa.
Tabii.
Dolayısıyla ben Yunus'un biraz daha sola doğru evrilmesini umuyorum. Ya da ya da abi Salah'a çıkıp Yunus girecek. O komple o kanadı atacak kendini.
Hmm.
dört iki üç birde oraya oynayacak. Yani Jelert Hoca git gel git gel görevi verecek. Ya da Barış Alper'i sol beke atıyormuş gibi kurgulayıp Barış Alper sol kanadı komple kullanırken Yunus sola doğru, soldan içeriye doğru evrilecek. Yani şu haliyle tablo böyle devam ettikçe sıkıntı var. Ama
Ya Volkan Demirel ve takımları Galatasaray'a ters geliyor abi.
ama şunu da aynen öyle.
Geçen sene de Hatayspor'da o kötü kadroyla Şampiyonlar Ligi dönüşünde bir iki bir iki bir kazanmıştı Hatay'da.
Bu kadro, bu kadro da kötü bir kadro. Yani Bodrum'da da öyle ağam şahım bir şey yok diye demeliyiz.
Yok, hiçbir şey yok Bodrum'da yani.
Samet yavaş yavaş kapatalım istersen.
Arkadaşlar yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayınımıza like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Ee, Galatasaray Bodrumspor maçının sonunda Bışar Özbey, Ahmet Çakar, Oktay Derelioğlu ve ben Deniz sizlerle beraber iki saat olacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Lütfen tahminlerinizi, skor tahminlerinizi chat'e yazın. Hoşça kalın.